Şimdi tabi orucun sevabı, fazileti çok ama burada kısa ve öz olması münasebetiyle kaleme aldığım bazı hadisler var. E, Cenab-ı Fahri Alem Efendimizin lisanından bunlar. E, bakınız ne buyuruyor Allah'ın sevgilisi. <clears throat> Bu okuyacağım kutsi hadis-i şeriftir. Her iyiliğin on katından yüz katına kadar karşılığı vardır. Allah'ın sevgilisi buyuruyor. Ve bu kutsi hadis. on kattan yüz kata kadar Allah bir iyilik yapıyorsun, en az on veriyor, yüz veriyor, yüze kadar veriyor, daha fazla da veriyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki yalnız oruç bana mahsustur. Onun karşılığını da ancak ben veririm. Yani onda sevap on kattır, yüz kattır diyemiyorsun. Hani bazen insanlara bir yerden bir bilmediği bilmem bir servet aniden, onun gibi bir şey işte. Bir abad ediyor. Allah'ın o an rızasını kazanmak daha kolay. Çünkü oruçlu insan aynı zamanda muhtaç insandır. Ne kadar güçlü, kuvvetli olursan ol. Benim hatırıma <laughs> e, bir şey geldi. Allah gani gani rahmet eylesin. Merhum Haçkalı Hazretleri'nin bir e, müridi diyelim. Yaz mevsim, Temmuz ayı sıcak, malum buranın da çok sıcak olduğu günlerdir. Gelmiş böyle e, pınarın başına. İçecek içemiyor. Harareti de var, şiddetli bir harareti var. Herhalde biraz da meczup bir ağabey. Bak dedi, Allah'ım dedi, sen olsan bozardın ama ben bozmayarım. <laughs> Şimdi <clears throat> insanı böyle nas halinde konuşturabilecek cilveye de Allah'la arasındaki hukuku düzenleyen farklı bir ibadet. İşte onun için Allah ne buyuruyor? Hakikaten iftara bir dakika kalıyor. Hadi aç bakalım orucunu, açmıyorsun. Yani bu ne güçlü bir irade, inanç. İşte ona Allah'ın muhabbeti. Bu kulum beni seviyor, sayıyor, o bir saniyeyi atlamıyor. Değil mi? Onun karşılığını ben sonsuz veririm diyor. Şimdi bir başka hadis-i şerif, cennetin adına Reyyan denilen bir kapısı vardır. Reyyan kapısı denilen bir kapısı vardır.
Oradan ancak oruç tutanlar girecektir. Nereye? Cennete girecektir. E şimdi bu güzel günde gününü oruçlu tutan, oruçta geçiren kardeşlerimize müjdeler verelim. İnşallah Reyyan kapısında beraber cennete gireceğiz. Bu hadistir. Bunda kimsenin kuşkusu ve de şüphesi olmasın. Bir başka hadis-i şerif, oruç tutan için iki sevinç vardır. Birincisi iftar anındaki, ikincisi de Cenab-ı Hakk'a kavuşacağı andır. Vuslat edeceği, Allah'la beraber olacağı andır. Demek ki çok e, güçlü bir ibadet oruç. Bir başka hadis-i şerif, her şeyin bir kapısı vardır. İbadetin kapısı da oruçtur. Yani ibadetlerden feyiz alamıyorsan, muhabbet alamıyorsan demek ki oruç kapısından içeri girip de e, o ibadetleri tefeyyüz edeceğin bir hale kavuşturman lazım. Niye? Oruçluyken nefsin kontrole giriyor da ondan. O zaman namaz kontrollü oluyor. Allah'ı zikretmen kontrollü oluyor. Kur'an okuman kontrollü oluyor. Değil mi? Hazreti Davud Aleyhisselam her gün oruç ile vaktini değerlendirirdi. Her gün. Hazreti Davud'un sünnetidir bu. Tabi onları biz yapamayız. Hazreti Fahri Alem Efendimizin sünneti bir gün tutup bir gün yemek. Veya pazartesi, perşembe günleri oruçlu geçirmek. E bunlar niçin bu taat ve ibadetler yapılıyor? Allah demeden feyiz alalım. Namaz kılmaktan feyiz alalım. Hacca gitmekten feyiz, yani muhabbet, sevgi, aşk. İşte oruçla insan bu e, kemali yakalıyor. Bu kemal e, noktalarını hayatına geçirme imkan ve fırsatını buluyor. Allah hepimize nasip etsin. Yine bir hadis-i şerif. Oruçlunun uykusu ibadettir. Allah Allah, zannediyoruz ki ya hani bazen diyoruz e, işte ne, uyumayın filan. Yok, o da bir ibadet. İbadet. Ne için? Yani neden e, uyuyorsun? İftara sağlam, sıhhatli çıkayım da bu güzel orucumu bozmayayım diye, değil mi? İbadet oluyor. Niyetin Allah'a, Allah'ın rızası olduğu için uyuman bile ibadet. Ne kadar güzel değil mi? Bir hadis-i şerif yine. Hazreti Ayşe annemize Hazreti Fahri Alem Efendimiz buyuruyor ki, ya Ayşe, cennetin kapısını çalmaya devam et.
Ya Resulallah nasıl soruyor? Nasıl ben cennetin kapısını çalabilirim ki? Ya Ayşe, oruç tutman ile diyor, buyuruyor. Şimdi efendim cennetin kapısını çalacağız. Rabbimizin rızasını kazanacağız. Allah'ımızın cemaline, lütuflarına mazhar olacağız. Bu güzel mevsimde, bu güzel günlerde, Ramazan ayımızda tutacağımız oruçta diyor kardeşlerimize bu konuda sağlık, sıhhat, afiyet ve de muvaffakiyet e, niyaz ediyorum efendim.